Siz de mi bu masada oturacaksınız şey bey? Hmm. Neydi ya sizin adınız? Mamzut muydu, Müsüt müydü, bir şeydi, neydi?
Mamzut mu?
Hmm.
Canım benim, Mesut. Mesut adım, Mesut.
Aa,
Bir ay geçti ya, bir ayda adımızı da unutmuşsunuz. Oh güzel. Hayırdır? Aynı masada oturuyoruz diye bozuluyor musun sen?
ay yok canım, ne bozulacağım ya. <laughs> Ben yani biz ayrıldık, bitti gitti yani. Ben buraya zaten Leman ve Kudret'in düğünü için geldim. Hem tek başıma da gelmedim, sevgilimle geldim. Ha ne oldu, sen bir bozuldun sanki. Bozulduysan kalk git.
<laughs> Ne bozulacağım ya? Hayret bir şey. <laughs> Ben de sevgilimle geldim. Ayrıca benim sevgilim senden daha başarılı ve daha karizmatik canım.
Üf, Mesut! Hayret bir şeysin ama. Yani ben niye ilk buluşmamızda beni düğüne getiriyorsun ya? Hem de bir getto düğünü. Hısım akraba ne kadar insan varsa öptüm kapıda ya, on beş kişiyi. Hoş geldin, hoş geldin. E, hoş bulduk da ben seni kaynatanı niye öpüyorum? Üf, vallahi sıkıldım kırsallıktan artık. Ne yapıyorum?
İyi aşkım, sen nasılsın?
Ay canımsın.
Gerçekten çok başarılı biriymiş. Hangi sirkte çalışıyor ablamız?
Aa, aa, ağzı kapalı şam fıstığını çöpe atmamak için dişiyle kıran, sonunda da dişini kıran fakir fukara. Kim ya bu kayıp? Sen kimsin?
Çiçek ben canım. Memnun oldum. Ay işte sevgilim, erkeğin özü Bilal de geliyor.
Alo Engin. Kime ıslık çalıyorsun lan? Alo Engin. Ne? Yanlışlıkla düğün arabasına mı çarptın? Markası ne? Engin, Allah aşkına bir tane de benim için çarp. O nedir ya? Öyle marka mı kaldı? Onu sen hurdaya çıkar, git benim üç milyonluk spor arabalardan bir tane kap gel. Yazık bu gelinle damat ona biz. He he, haydi kapat. Engin, benim şoför.
Hoş geldin aşkım. Nasıl olmuşum? Beni beğendin mi?
Beğenmek mi? Hele bakayım sana. Hele bir dur. Sana yedi cüce alacağım.
Aa, neden?
Çünkü tam bir pamuk prensessin. <laughs> Hele gel otur gel.
Gerçekten erkeğin özüymüş. Damıtılmış erkek.
Aslında altı tane de yeter cüce dediniz ya orada. Birini de siz oynadınız Midilli Bey.
Komiyim.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi şakaydı. Çok iyi espri. <laughs> Eski sevgililerinden hiçbir espriden anlamazdı. Bayılıyorum sana. Bayılıyorum.
Bir dakika sus kes. Benim şu anda burada hissettiğim cinsel tabanlı laf sokmaklar, bir bir şeyler, bir gerilimler. Bu seni eski mi bana doğru söyle.
Ya yok önemli bir şey değil ya. Yedi yıl çıktıktan sonra evlenecektik de Allah'tan gözüm açıldı. Aşkım benim, sen rahatsız olduysan başka masaya geçebiliriz yani. Senin için her şeyi yapabilirim ben.
Sus ya. Banlıyor muyum ben? Çağdaş bir insanım. Benim karakterim zaten buna izin vermez. Yok bir de laf sokayım. <laughs> Çöp şişin ahşap çöpü. Dayanamıyorum. Tamam sondu hadi.
Aşkım eğer sen rahatsız olduysan biz yani kalkabiliriz. Sonuçta benim için senin mutluluğun önemli.
Sana petek alacağım. Çünkü tam bir balsın. <laughs> Kız, ya sen ne kadar düşüncelisin ya. Ama merak etme, ben feminist bir erkeğim. Hiçbir şeyden rahatsız olmam.
Öyle mi?
Bilal Bey merhabalar. Ee, siz demin sanırım arkadaşlara masayı donatın gibi bir ricada bulunmuşsunuz.
Ha.
Ancak düğün salonumuzda böyle bir şey olamaz. Yani bizim ikramlarımız fikstir efendim.
Nasıl?
Yani bu mümkün değil gerçekten. Ee, Bilal Bey...
Alo Engin. Ha oğlum, bu düğün salonunu komple alın. Ha tamam hadi.
Bilal Beyciğim gerçekten bu mümkün değil. Yani biz bunu size yapamayız. Kusura bakmayın. Yani gel... Düğün salonunuz Bilal Koçyiğit'e satılmıştır. Hemen donatıyorum efendim masayı, hemen!
Ay aşkım sen ne kadar havalı bir insansın. Herkes yerin dibine geçti şu anda.
Vallahi <laughs> hafif siklet bir beyefendiden kalite şov izledik. Aferin Sıska. Seviyesi kendinden daha yüksek birini bulmuşsun. <laughs> Gözüme girdi bu tip.
Sen maldan anlıyorsun hanımefendi.
<laughs> Anlarım. Mesela sen tam bir malsın. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ya bu kız komik ha.
Ee, nasıl güldük ama ortamın refah seviyesi yükseldi.
Yok be hayatım, bildiğin deniz seviyesi. Ama işte her malın bir alıcısı var.
Öyle.
Bazısı paraya hasta işte.
<laughs> Yedi yıllık ilişkisinden çıkar çıkmaz görgüsüz ve zengin patronuyla çıkan biri mi bana akıl veriyor şu anda?
Nasıl? Kuru etten bonfileye geçmek nasıl bir duygu? Biraz bize anlatır mısın? Yani böyle tahta gibi etten, tatsız tuzsuz etten, ağızda hafif dağılan, yağlı, Öcük sulu ete geçmek. Ne diyorsun?
Ya et et dedin, yemin ediyorum canım et çekti ha.
Ya.
Alo Engin. Ha oğlum bize et al. Yok kasap olmaz. Sen benim helikopteri al. Nereye dalın, ne kaparsa getirin. Ha. Haydi bu ekip komple et yiyor.
Niye öyle mi?
<laughs> Şimdi ne?
<laughs> Allah Allah.
Şimdi ne eti hayatım sırası mı ya?
Eti sırası mı olur ya? Pudingi jelatinli yalayıp çöpe atan insan tabii eti sırası geldiğinde yenilecek bir şey zannediyor. <laughs> Kırsal ya.
Naimeciğim, Allah'tan çağdaş ve özgüvenli karakterin laf sokmana izin vermiyor. Yani bir de izin verseydi neler yapardın artık bilemiyorum.
Konuşma vallahi Mesut. Senin yüzünden zaten bu masada oturuyorum. Ağzımı açtırma benim.
Tamam hayatım, tamam canım benim. Benim zengin ve sofistike sevgilim, tamam.
Ya her şey para mı ya?
Ha.
Siz her şeyi ve herkesi parayla satın alabileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
O kadar doğru söyledin ki bebeğim. Para her şeyi satın alamıyor.
Evet, mesela aşk.
Yok kapı.
Ha?
Kapı mı?
Ha kapı. Ya geçen evin kapılarını değiştireyim dedim.
Evet.
Ha dedim en pahalı kapı hangisi? Gideyim onu alayım nedir yani? Dediler top kapı. E dedim tamam. Gittim dedim hele verin bu kaç, kaç para ben size vereyim. Dedi yok biz bunu satmıyoruz. Niye? Müzeymiş. Ya kardeşim biz de orada anlıyoruz ki para her şeyi satın alamıyor. Müzeymiş müze nedir ya?
İbret dolu bir hikaye. İnanın gözlerim yaşlı dinledim. Yani halbuki para değil mi? Her şeyi alabilirsin paranı verdikten sonra.
Aynen öyle nedir?
<laughs> Değil mi? Ama işte mavi turu otobüs firması zanneden insanlara da kolay kolay anlatamazsınız Bilal Bey. <laughs>
Ya kız bizim bu cimcimeyle kafalarımız acayip uyuştu. Ama bana bey deme.
Ne diyeyim? Ne bileyim. <laughs> O zaman Bilal derim mi o zaman?
Bilal desen bana.
Tamam.
Yani siz ger- gerçek zenginliği para sanıyorsunuz değil mi? Ama asla öyle değil. Asıl zenginlik sevmek ve sevilmektir.
Kedim de zengin o zaman. O da seviyor, seviliyor. Sür teselli işi. <laughs>
Yani canım benim, Çiçek de aslında kötü bir şey söylemedi. Önemli olan yani cepteki parayı çıkarmak değil, insanın içindeki iyiliği çıkar.
Oh!
Ay ne?
Oh! Oh!
Ne oldu? Ne oluyor be? Ay adam içindeki iyiliği çıkarıyor demek ki. He?
Yok yok. Öyle, öyle testi kebabı yemiştim. Dışarı çıkmaya çalışıyor. Hele bir dur. Dur. Bebeğim. Bebeğim ben bir lavaboya gideyim geleyim bu emaneti bırakayım.
Ay çok zor söylediniz Bilal Bey.
Yok.
O zaman ben de kalkayım gideyim, içimde antrikotlar için yer açayım.
Oh!
Gözüm sen de be.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.